Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Px baş katsayısı 2 olan 3. dereceden polinomdur. Px polinomunun x eksi 2, x eksi 1 ve x artı 1 ile bölümünden kalanlar sırasıyla 2, 1 ve eksi 1 olduğuna göre p türev 1 kaça eşittir diye sorulmuş arkadaşlar. Aslında polinom sorusu, türevden de faydalanacağız. Burada şu x eksi 2 ile bölümünden kalan 2, x eksi 1 ile bölümünden kalan 1, x artı 1 ile bölümünden kalan eksi 1 olarak verilmiş. Polinom sorulardan hatırlarsanız arkadaşlar bunu şöyle veriyordu. Mesela bir px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan dediğinde aslında biz p2'yi bulmuş oluruz. Burada p2 değerimiz bakın kaça eşitmiş? 2'ye. Aynı mantıkla bir px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan deyince biz p1'i bulmuş oluyorduk. Bu kaça eşitmiş? 1'e. Yine aynı mantıkla x artı 1 ile bölümünden kalan deyince p eksi 1'i bulmuş oluyorduk. Bu da yine kaça eşitmiş? Eksi 1'e. Yani bakın 2 yazdığımızda 2, 1 yazdığımızda 1, eksi 1 yazdığımızda eksi 1 geliyor bizim polinomumuzda. Benzerlerini daha önce çözmüştük. Mantığımız nasıl işliyordu? Şuradaki P2'den, P1'den, P-1'den. Dolayısıyla x eksi 2, x eksi 1 ve x artı 1'den şöyle faydalanıyorduk. X eksi 2 çarpı x eksi 1 çarpı x artı 1 yazıyorduk. Zaten bunları çarptığımızda 3. dereceden olan polinomumuzu elde etmiş oluyorduk. Baş katsayısı 2 dediği için şuraya bir 2 koyuyorduk arkadaşlar. Peki mesela biz burada 2 yazdığımızda kaç kalmalı? 2. 2 yazınca burası sıfırlanıyor. Demek ki bunun yanına bir 2 gelmeli. Biz buraya mesela ne yazabiliriz şu anda? 2 yazabiliriz. Ama 1 yazdığımızda da 1 geliyormuş. Bakın 1 yazdığımızda burası sıfırlanıyor. 1 gelmesi için bu sefer buraya 1 yazmamız gerekir. Eksi 1 yazdığımızda yine burası sıfırlanıyor. Bu sefer de eksi 1 gelmesi gerekir. Dolayısıyla biz burada bu tekrardan, bu düzenden buraya ne yazmamız gerektiğini bulmaya çalışıyorduk. Bence ne yazıyorsak o geldiği için ve yazdığımız her değer burayı sıfırladığı için biz şurada kalan kısmına sayılardan herhangi birini değil, sayılardan her birini bize verecek olan neyi yazmamız gerekir? X'i yazmamız gerekir. Yani biz buraya x yazdığımızda x yerine 2 koyduğumuzda burası sıfırlanır ama buradan 2 kalmış olur. 1 yazdığımızda burası sıfırlanır ama 1 kalmış olur. Eksi 1 yazdığımızda burası sıfırlanır, yine bakın eksi 1 kalmış olur. Yani yazdığımız bu ifade, bu polinom bence bize artık neyi vermiştir? Px vermiştir. Çünkü istenen tüm şartları sağlamıştır arkadaşlar. Şimdi P türev 1'i soruyor. Burada bakın isterseniz hepsini çarpıp türevini alıp sonra kaç yazabiliriz? 1 yazabiliriz. Ama bakın P türev 1 dediğimizde şu 1 sayısı şu kısmın bir çarpanı. Böyle olduğunda yani ifademiz sadece şurası olsaydı biz bunun türevini aldığımızda kolay bir yöntemimiz vardı, hatırlayın. Yani nereden geldiğini de hatırlatalım. X eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 1 diye düzenlersek burayı. Burayı çarptıktan sonra tabii ki türevini alabiliriz. Ama türevde 1 yazacağımız için şöyle diyorduk. Mesela burası x eksi 1 ise şu kalan kısma biz gx diyorduk arkadaşlar. Bu bizim neyimiz olsun mesela? Fx'imiz olsun. Şimdi bunun türevini alırken çarpımın türevini yapalım. Birincinin türevinden 1 gelir. F türev x diyorum arkadaşlar.
Çarpı gx diyorum. Artı ikincinin türevinden g türev x gelir. Çarpı birinci yani x eksi 1. Şimdi biz burada ne yazacağız? 1. Bakın 1 yazınca zaten burası ne yapmış oluyor? Sıfırlanmış oluyor. Biz sadece x eksi 1 hariç kalan şu gx dediğimiz kısımda ne yazmış oluyoruz? 1. Yani biz f türev 1'i bulmak için aslında x eksi 1 hariç kalan kısımda 1 yazarak türevi hesaplamış oluyoruz. O zaman aynı mantıkla burada da arkadaşlar x eksi 1'i bakın hiç türevi çarpmaya falan uğraşmadan kenara bırakarak şu kalanlarda 1 yazarsak zaten türevli halini bulmuş oluyoruz. O zaman 1 yazıyorum şimdi burada 2 çarpı 1 eksi 2 eksi 1, 1 artı 1'den ne geldi? 2 geldi. Tabii ki buranın türevini alıyorum. Yani burası zaten türevi alınmış hali böyle geliyordu. X'in de kendi içinde türevini aldığımda zaten 1 gelecek. 1 yazacaktık. Zaten kendisi 1 geldi. O zaman buradan aradığımız sonuç 2 çarpı eksi 1 çarpı 2'den eksi 4 artı 1'den eksi 3 olarak bulunmuş olacak. Doğru cevabımızın B şıkkı eksi 3 geleceğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Şuna dair basit bir örnek daha vermek istiyorum. Demek ki elimizde şöyle bir fonksiyon varsa fx eşittir örneğin x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 5 çarpı x eksi 6 olsun. Burada bize f türev 6 soruluyorsa ve bu 6 bakın burayı 0 yapan bir değer olduğu için bu fonksiyonun türevinde 6 yazmak demek şunu kenara bırakıp şu kalanlarda 6 yazmak demektir. 6 eksi 1 5, 6 eksi 2 4, 6 eksi 5'ten 1 gelir. Bu da bize kaçı vermiş olur? 20'yi vermiş olur. Bu da aklımızda bulunsun. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.